Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber internetten sanal ortamda nasıl satranç oynarız, hangi uygulamaları kullanabiliriz onlara bakacağız. Bunlardan bir tanesi ücretsiz olan Lichess uygulamasına bakacağız. Google'a eğer siz Lichess aynen bu şekilde yazarsanız size ilk çıkacak ekran şu soldaki gör-, görünen lichess nokta org'a free yani ücretsiz olan uygulamaya, uygulama sitesine girebiliyorsunuz. İsterseniz bu uygulamayı telefonunuza, e, Android'lerde Play Store'dan veya Apple, e, telefonlarda, iPhone'larda Apple Store'dan girip uygulamayı indirip oynayabiliyorsunuz. Peki biz buraya nasıl üye olacağız? Size açılan bu ekranda sağda yazan giriş ekranına önce tıklamanız gerekiyor. Ardından, e, kullanıcı adı veya e-posta kısmı var. Biz buraya kayıt olduktan sonra gireceğiz. Ardından bir de şifre kısmımıza girip giriş yapacağız. Ama bunlar şu an elimizde yok. Biz ne yapmamız gerekiyor? Kayıt olmamız lazım. Soldaki, alttaki kayıt ol butonuna tıklıyoruz. Ardından buraya kullanıcı adını girmemiz gerekiyor. Yalnız, e, burada kullanıcı adını oluştururken dikkat edelim. Türkçe karakterler kullanmanıza izin vermiyor Lichess, yani i, ç, noktalı harfleri kullanmayacaksınız. Ayrıca, e, isminizin de kurallara uygun olması gerekiyor. Hani herhangi bir hakaret içermemesi gerekiyor. İster kendi adınızı, öğrenciyseniz, e, kendi adınızı, soyadınızı yazabilirsiniz. İsterseniz benim çok sevdiğim bir şey var, lakap var, ünvan var, bana böyle sesleniyor deyip onu da yazabilirsiniz. Ardından şifrenizi yazdıktan sonra buraya bir e-posta adresi yazmanız gerekiyor. E-posta adresinizi, e, yazmanız, yazarken dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü e-postaya bir tane mesaj gelecek. Hesabınızı aktive ettikten sonra giriş yapabileceksiniz. Burada da maçlarda uymanız gereken kurallardan Lichess'in kuralları var. Bunların hepsini yeşil hale getirdikten sonra kayıt ola bastıktan sonra artık üyeliğiniz, e, aktif hale gelmiş olacak. E, dediğim gibi buraya basıp kayıt ola bastıktan sonra, e, e-mailinize gelen onayı, e, lütfen tıklayınız, açınız. Ondan sonra siteye zaten yönlendireceksiniz. Buradaki yeşil butonları açıklamam gerekiyor. Sizler de, e, kayıt olurken lütfen okuyun. Maç esnasında bakın herhangi bir hile yapmayacağımdan ve yardım almayacağımdan kesinlikle bunu belirtmenizi istiyor. Kabul etmenizi istiyor. Peki biz bunu kabul ettik. Başımıza nasıl bir olay gelebilir? Örneğin bir maçı açtık ve başka bir programdan destek aldık hamleler için. Lichess hemen bunu fark ediyor ve hesaba el koyabiliyor. Bu tür işlemler yaptıktan sonra Lichess'e rahatlıkla girip kullanabilirsiniz. Evet, Lichess'e girip Üye girişi yapıp girişe bastıktan sonra üyelik sayfanız açılacak. İsminiz burada çıkacak. Ardından e, istediğiniz şekilde Lichess'i ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şurayı kısaca bir tanıtayım. Ondan sonra videoyu noktalayalım. Öğrenciler özellikle e, satrançta ilk yeni başlamış acemi sporcuların hızlı tempoda dediğimiz bullet, yani kurşun hızlı veya bu, bu tür beş artı sıfır gibi tempolarda oynamasını biz önermiyoruz. Çünkü hızlı oynanan satrançların, oyunların katkısı maalesef yok denecek kadar az. Tabii ki belli koşullarda ileride geliştikçe katkı sağlayacak ama ilk başta, ilk etapta hızlı satranç oynanan, oynanan satrancın bize katkısı olmayacaktır. O yüzden on artı beş dediğimiz on dakika artı beş saniye, yani her hamleye beş saniye eklemesiyle oyunlar oynayabilirsiniz. Sadece maç yapmakla da yetinmeyip turnuvalara katılabilir. Bakın burada turnuvalar var. Turnuvalara girebilirsiniz. Ayrıca burada en güzel kısımlardan bir tanesi bulmacalar. İleride göstereceğim zaten. Bulmacalara girip de bulmacalar çözebilirsiniz. Öğren kısmından egzersizler yapabilirsiniz. Koordinatları çalışabilirsiniz. Dediğim gibi Lichess çok ama çok gelişmiş. Şu an gördüğünüz gibi yüz dokuz bin çevrim içi oyuncunun e, hamle yaptığı bir site. Evet, Lichess'i e, bugün sizlerle Lichess'e kayıt nasıl olunur ve Lichess'in ana temalarını anlatmaya çalıştık. İleriki videolarda e, Lichess'i nasıl daha iyi kullanabiliriz onları da göstereceğiz. Satrançlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.